Herkese merhaba. 33. haftanın teknik analiz değerlendirmesine hoş geldiniz. Bugün yine ofiste değilim. O yüzden kamera açmayacağım ve muhtemelen mikrofonda farklılık hissedebilirsiniz. Meta ile başlayalım. Meta benim çok uzun zamandır beğendiğim bir hisse. Hatta Mag 7'daki en sevdiğim hisse. Ve çok da güzel gidiyor. Yani şuradan biz aldık. Baya güzel kazandık. Neyse, bunlardan bahsetmeye çok gerek yok. Seviyeleri görmeniz için şöyle bir uzaktan açtım. Şimdi Meta'da Earnings'ten sonra buradan tekrardan yukarı attı. Yani daha üst bir seviyeye attı kendini. Şimdi burada bizim takip etmemiz gereken şey şu. 7.59'un üstünde kalabiliyor mu? Yani bunun altına 2 gün inmeden devam edebiliyor mu? Eğer bunu yapıyorsa bu şu demek. Bunun buraya yeni bir direnç oluşturacağını, yeni bir destek oluşturacağını ve bundan sonra yukarı fiyatları zorlayacağını gösterir. O yüzden de bu yukarı atmasından sonra bizim takip etmemiz gereken şey yani temel anlamda 759'un üstünde kalabiliyor mu yoksa 2 günün altına iniyor mu? Nvidia'ya geçelim. Şimdi Nvidia'da ben şuradan itibaren Kaufman'la birlikte sürülebileceğini söylemiştim. Buradan %32 gitti. Kaç günde? 70 günde. Şimdi size şunu diyeceğim. Bakalım şöyle bir Nvidia'ya. Şimdi Nvidia'yı buradan alıp, tamam mı? Bu kadar gün işte bu düşüş, çıkış, ıvır zıvır şöyle böyle. Yani şuraya tekrar gelene kadar bir yıl boyunca paranızı boşta tutabilirdiniz. Yani şimdi ben buradan alınabilir dediğimde birazcık eleştirildim. Bunu da o yüzden paylaşıyorum. Yani şuradan alıp bunu bir yıl tutmadığım için mi eleştirildim? Anlamıyorum. Yani uzun vadeciyim deyip bir yıl tutup aynı fiyatın peşinden koşmadım diye mi? Yani şuradan aldık biz. Kaufman'la birlikte sürülebilir dedik. %33 gitmiş yani. Daha ne olsun, ne beklenebilir ki? Gayet iyi yani sonuç olarak. Devam edelim biz. Apple'a geçelim. Ha pardon. Sistem ederken şu anki <laughs> seviyeleri vermeyi unuttum. Hala aynı şeyi söylüyorum yani. Kaufman'la birlikte devam. Problem yok. Kaufman'ın altına 2 gün inmiyorsa sorun yok. Şimdi Apple'a geçelim. Apple'da da şuradan biz şuradaki kırılımı yakaladık. Burada sattık. Ondan sonra buradaki düşüşte ben almadım. Yani şu seviyeye tekrardan 198'e gelmesini bekliyordum. Gelmedi ve buradan böyle bir hareket yaptı. Bundan sonra yapılacak iki şey var. Ya alırsınız bu 229'un altına 2 gün inmedikçe Kapatmazsınız. Ya da alırsınız 222'nin altında 2 gün kapatmadıkça siz de işlemi kapatmazsınız. Ama ben bunu hafta içi birazcık incelemek istiyorum. Yani bir hafta içi bir bakalım hareketine. Bana Twitter'dan vesaire zaten sorabilirsiniz. Oradan da dönüş yapıyorum. Tekrar üstüne konuşuruz. Yani şöyle büyük bir hareketten sonra bir hafta içi bir inceleyelim bakalım nasıl bir hareket gerçekleşiyor bunda. Amazon. Amazon'da da şu verdiğimiz turuncu, yani şurada bir seviye vermiştim ben. Bu seviyenin altına 2 gün inmiyorsa problem yok demiştim. Yani şu kötü düşüşe rağmen tekrardan o seviyenin üstüne attı kendini. O yüzden şu an Amazon'la ilgili diyeceğim şey şu. Bu 222 ile 230'un arasında bakın şöyle bir uzağa alayım. Hacim seviyelerini görün. Yani buradaki seviyenin içinde girip tekrar burada kalıyorsa problem yok, devam edilebilir. Amazon sevdiğim bir hisse, ben bundan hatta yeni tepeler bekliyorum yani. Öyle söyleyeyim. Şunu kapatayım, bu sürekli uyarı veriyor. Microsoft'a geçelim. Microsoft'ta şöyle bir uzaktan göstereyim size. Yani artık bu seviyelere çok da ihtiyacımız yok. Çok aşağıda kaldılar. Fakat bilin diye şöyle bir görmüş olun. Şimdi tekrardan şöyle geleyim. Microsoft'ta da dediğim şey şuydu. Yani şuradan itibaren dedim ki Kaufman'la birlikte sürülebilir. Oradan %30 gitti. Şu anda %21 yukarıda. Şimdi biz bunu bu zamana kadar Kaufman'la birlikte sürdüysek stoplarken de Kaufman'ın altında 2 gün kalmasıyla stoplamamız lazım. Ben henüz bir problem görmüyorum. Hala diyorum ki Kaufman'la birlikte devam edilebilir. Hatta isteyenler için bakın Kaufman'a bu kadar yaklaşmış. Alırsınız, Kaufman'ın altında 2 gün kalmasıyla kapatırsınız yani. O da size kalmış. Google'a geçelim. Google'da da şöyle demiştim. Bir dakika. Önce bunun da bir seviyelerini göstereyim size. Bakın benim grafiğim bu şekilde. Şimdi Google'daki mevzu şu. Şimdi mecbur yaklaştıracağım çünkü tek bir mumdan bahsettiğim için görmenizi istiyorum. Şuradaki bakın şu doji var burada. Burada demiştim ki bu kanalın tekrar böyle aşağısına gelmiyorsa şu sarı alanı güzel, hatta alım için güzel bir fırsat demiştim. Oradan zaten %7 mi ne gitti, yanlış olmasın bakalım. Evet, %6,5 gitti. Google'ı beğendiğimi söylemiştim. Ben bunda da yeni tepeler bekliyorum. O yüzden bir problem görmüyorum. Stoplamak isteyenler tekrar şu 196'nın altına 2 gün geliyorsa oradan stoplayabilirler. Ama Şimdi Tesla'da da geçen hafta demiştim ki ben bu Tesla'yı beğenmiyorum. En azından şu 279'a gelmedikçe almayacağım demiştim. Fakat hafta içi işler değişti. Yani şuradaki gördüğünüz bu üçgende bu Tesla sıkışıyordu. Bunu da yukarı kırdığını gördük biz. Bunu kulüp üyelerimizle beraber hafta içi biz değerlendirdik. Şu 200 günün üstüne attan da ben yazdım ki bakın ben buraya stopumu koyuyorum 323'e ve bunu süreceğim. Biz oradan aldık. O aldığımız seviyeden de %3 yukarı geldi. Şu anda %1,5 yukarıda. Tabii biz buna opsiyon aldığımız için hani biz o %1,5'ta farklı şeyler kazanıyoruz. Yani ben %50 de kazanan var, %100 de kazanan var. Şu anda o aldığım pozisyonu 200 günlükle birlikte süreceğim. Tesla ile ilgili diyeceklerim bu kadar. Yani değerlendirmek isteyenler yani burada bir kırılım gerçekleştirdiği için bunu değerlendirebilir. Ama bu Tesla ne zaman güzel bir, yani kafam rahat bir şekilde sürerim? 353'ün üstünde kaldığı zaman. Özellikle 362'yi geçtikten sonra kafam rahatlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi Palantir. Palantir'de de daha önce de paylaşmıştım. Şuradan ben aldığımda 130'dan bana dediler ki ya buradan alınır mı? Millete de aldırıyorsun. İşte bu hisse buradan alınmaz. Şöyle böyle. Ne yapıyorsun sen, işte yeni zirvesini gördü, buradan düşüyor ya. Bir sürü laf duydum. Birazcık da eleştiri aldım. Şimdi biz oradan alanlarla bakın şu an itibariyle %45 kârdayız. Yani diyeceğim bu kadar aslında, başka da bir şey demeye gerek yok. Şu anda çok yukarıda, çok uzaklaştık Kaufman'dan. Buradan al demem ben. Bakın orada da tepeden düştü artık döndü falan diyorlardı. Çok güzel yerden aldık, %45 kazandık. Şu an ben almam ama 200'ü bunu geleceğini düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi SoFi'ye geçelim. SoFi. Birazcık grafiğim karışık burada. SoFi ile ilgili diyeceğim şey şu. SoFi'yi ben çok beğeniyorum. SoFi'yi 19.60'ın altına inmedikçe kapatmam. Burada birazcık oyalanıyor ama bu 23.70'in üstüne kendini attıktan sonra hızlanacağını, özellikle şu 25'i geçerse sene sonuna kadar 33'ü görebileceğimizi düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. SoFi benim şu an en beğendiğim hisselerden birisi. Yani bu özellikle bu faiz indirimi vesaire de gerçekleşirse çok güzel seviyeler göreceğiz diye düşünüyorum. Cloudflare.
Cloudflare'da da yeni tepe bekliyorduk. Yeni tepenin çok yakından döndü. Yeni tepe yapamadı. Şu 207'yi tekrar aşağı kırması kötü oldu. Bakalım açılışla birlikte tekrar bu 207'nin üstünde kalabiliyor mu? Kalamıyorsa da şu 196 civarından bir tepkiyle tekrar almaya çalışırız. Cloudflare ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Hood. Hood'da da nerede 4 Ağustos mumu? Burada. Şimdi biz bu 4 Ağustos mumunda ben alım yaptım. Bunu da kulüp üyelerimizle birlikte hafta içi paylaştım. Oradan bu hisse %15 gitti zaten. Yani hani şu mum da alınmayabilirdi ama en azından şu 6 Ağustos mumu bunun çok güzel bir mumdu. Bu 6 Ağustos mumu değerlendirilmeliydi. Hood'u çok beğeniyorum. Momentum çok iyi. Harika gidiyor yani. Buna ne desek boş. Şu 99'un yani 100'ün altında 2 gün kapatmıyorsa da bir problem görmüyorum. Zaten bayağıdır bunu sürüyoruz. Yani korkunç bir kar var. Ha yine de onu da söyleyeyim de şuraya bir seviye çizdim çünkü. Mert ben kapatmak istiyorum diyenler için yani artık uzak kaldı da bu hisse hızlı giden bir hisse, yani yapacak bir şey yok bunda. Şu 92.44'ün altında 2 gün kapatmadıkça ben bunu kapatmayacağım. HIMS. HIMS'te benim çizdiğim alanlar şu mor alanlar. Zaten biliyorsunuz benim nasıl kullandığım grafiğin. Ama bu HIMS'te şöyle bir durum var. Şu Fibonacci seviyeleri bu HIMS'te çok güzel çalıştı. Yani şu düşüşten itibaren yani o kadar sistematik çalıştı ki biz buradan hatta çok güzel kar ettik bu hareketlerden. Çünkü kazanması çok kolay bir grafik oldu bu seviyelerden dolayı. Şimdi bununla ilgili diyeceğim şu, bir dakika, şu birazcık kaymış galiba. Yok, kaymamış. Bir dakika şunu bir düzelteyim. Burada bir kayma olmuş. Şöyle ve şöyle. Yani demek istediğim şey şuydu. Bu mor bölgenin içine girip tekrar çıkmış ya, bu bir alım için güzel bir nokta benim için. Yani ben normalde burada eğer pazartesi de bunun üstüne kalıyorsa 51.60'ı stoplayarak buna girerim. Yani 51.60'ın altında 2 gün kalmasını stoplayarak girerim. Ama bunu sürerken şu Fibonacci seviyelerine dikkat edin. Çünkü bu hissede bu çalışıyor. Yani hatta çok net bir şekilde çalışıyor. Bu seviyelere de bakabilirsiniz o yüzden. AMD. AMD'ye ben önceki haftalarda Demiştim ki ya ben bunun bir şekilde bu 183'ü geçeceğini ve oradan sonra hızlanacağını düşündüğümü, 164'ün altında 2 gün kalmıyorsa da hiçbir problem olmadığını söylemiştim. Burada bir düşüş yaşadı ama 2 gün altında kalmadı. Hala söylüyorum, hiçbir problem yok. Şu 164'ün altında 2 gün kalmıyorsa hiçbir problem yok. Özellikle şu 183'ü geçtikten sonra bu AMD çok hızlı bir hareket yapabilir. Bunu da göz önünde bulundurun. Lemonade. Lemonade'de de şöyle bir şey oldu. Ben şuralardan falan hep beğendiğimi söylemiştim. Sonrasında düştü. En son geçen hafta dedim ki ya bu 35.59'un da altında 2 gün kalıyorsa artık bundan kaçmak lazım demiştim. Earnings'le beraber bunu tekrardan yukarı attılar. Şu anda şu 47.53 seviyesini takip edelim. Bunun altında 2 gün kalmıyorsa bir problem yok. Çok güzel yükseldi. Bu denemesi de normal, hatta bu denemeye de düşmeyip tekrar yukarı atması bir alım sinyali olarak değerlendirilebilir. Stop seviyenizde bu 47.53 olur. Gayet güzel şu an her şey. United Health. United Health'i geçen hafta videoda yoktu geçen hafta United Health. Şöyle, onu da yorumda birisi sormuş. Ben yorumda cevap verdim ama çoğunuz görmemiş olabilir. Yani 224 dedim ben. 224'ün altına inip orada kalmıyorsa eklenebilir. Bir problem yok. Uzun vadede sıkıntı değil. Yani burada 224'ün altına inmesin yeterli. Yani bunun ben uzun vadede çok güzel kazandıracağını düşünüyorum. Fikrim hala geçerli yani. AppLovin'e geçelim. AppLovin'de de şurada yüklensin. Yani şu sürekli kulüp üyelerimizle biz bunu çok konuştuk. Orada çok soran vardı. Bu seviyeler alım için güzel, bu seviyeler alım için güzel. Earnings'e kadar bu kanalda oyalarlar. Sonrasında bunu yukarı atabilirler diye tekrar tekrar konuştuk ve bu seviyelerde de sürekli alım için güzel olduğunu söylemiştik. Hatta en son şurada söyledim. Alım için güzel diye. Çok güzel oldu. Orada işte 242 civarıydı. Bakın oradan %30 kazandırdı Earnings'le beraber. Şu an yani burada hızlı bir hareket yaptığı için bunun bir hafta içi bir bakacağım. Bunun üstüne çalışacağım. Stop seviyelerini de öyle veririm. İsterseniz bana Twitter'dan vesaire yazabilirsiniz bununla ilgili. Şu an bir problem yok yani. Daha yeni kar ettik yani diyebilirim. Sonuçta kaç gün oldu ki buradan yani? 27 gün olmuş. %30 kârdayız. Birazcık bekleyelim bakalım momentumun devam ettiriyor mu yoksa ettiremiyor mu? Ona göre karar veririz bunda.
Red Cat. Red Cat'te de diyeceğim şey şu. Şöyle bir uzaktan önce göstereyim. Şu 9.21'in altına 2 gün inmiyorsa alınıp taşınabilir. Özellikle şu 10.96'nın üstünde kaldığında bundan ben çok hızlı bir hareket bekliyorum. Yani diğer stop seviyeleri de, yani bu hissede 200 günlük çok güzel bir alım fırsatı oluyor. 200 günlük basite değer şuralarda, yani şu benim çizdiğim 7.64'te 8.17'de falan. Ya olur da denk gelirsek buraları da yüklü alım için değerlendiririz. Ama şu an burası giriş yapmak için güzel. 9.23'ün altına 2 gün inmiyorsa alınıp tutulabilir. ASML bunu bu hafta eklemek istedim. Şundan dolayı ben şirket olarak ASML'yi çok beğeniyorum. Yani belki de elektronik ve haberleşme mühendisliği lisansından mezun olduğum içindir ama ASML'yi olduğumu severim. Uzun vade için de şu konsolidasyon alanını güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu konsolidasyon alanını değerlendirmek için ben şu daha bu işte bu alanın diplerine gelsin istiyordum. Fakat gelmedi. Şöyle bir şey oldu. Onu bir yaklaştırıp göstermem gerekiyor size. Burada bakın tekrar 200 günün üstüne attı. Şimdi burada yapılabilecek şey şu. Yani olur da buradan tekrar yukarı dönerse diye alırsınız buradan. 200 günlüğün altına 2 gün inmiyorsa tutarak sürebilirsiniz. Ben ASML şirketi olarak beğeniyorum. Özellikle uzun vadeciler için de bu seviyelerin güzel olduğunu düşünüyorum. Yani keşke şuralara yakın yakalasaydık ama gelmeyebilir oraya. Bu fırsatı kaçırmak istemediğim için ilk kademe alımımı yapacağım. Sonraki alımımı da şu